Evet YouTube. Kaldığımız yerden Resident Evil 8 Village'e devam ediyoruz. En son nerede kaldık? İşte yukarı çıktık. Asansörü aşağı indik. Sevimizi aldık. Şimdi biz diyoruz ki chatle beraber bir karar aldık. Canlı yayındayız. Açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. İsteyen gelebilir. Gidelim diyoruz. Şu treasure'ı bulalım. Bulalım abi treasure'ı. Chat de okey dedi. Bulursun abi dedi.
<laughs> 大丈夫でしょ。だって君、弱いもん。
Evet bak. Destek Ragnar coinleri harcanıyor şu an. Bulursun abi dedi. Yaparsın dedi. Sen korkmazsın dedi. Sen çok cesaretlisin dedi. Ben de tamam dedim. Onları kırmadım. Asla kırmam chatimi. Evet. Devam ediyoruz. Haydi gidelim. Yolumuz açık olsun. Benim canım ne alemde? Oo canım daha az ha. Craftlanacak bir şey var mı? Bakayım. O 15.000, 15.500 neyimiz var lan aslında? Alsak mı bir health? Ne diyorsunuz? Ya da şundan da yapabiliriz ha. Bu da lazım olacak gibi duruyor. Neyse aman. Ölürsek geliriz geri. Orada mısın? Lan bu gitmiş. Koş. Koş Allah'ıma koş. Koş ya Rabbi ya Rabbi. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık.
The entire bloodline of House Dimitrescu done in by the likes of you.
Sus lan. Sus lan sus lan. Ananı. Lan dakika bir gol bir olduk lan. Beni bırak oğlum. Beni bırak. Sen nereden çıktın ya? Yok ol buradan. Lan geliyor mu? Gelme. Gelme. Ben doğru gidiyorum değil mi? Doğru. Tamam. Yaklaştık. Oh. Oh. Tamam maviymiş burası. Burada böyle kısa bir loot yok diye düşünüyorum. Varsa da Allah sonumuzu hayretsin. Aa bak burada ilk bacıyı kestik. İlk bacıyı böyle dondurduk burada. Patır patır kafasına kafasına vurduk. YouTube biliyor. Chat'te biliyor. Çok tehlikeliyiz. Evet. Burası mavi mi? Mavi. Tertemiz. Kalbim kadar. Hadi gidelim. Drop olursa haber edin bana. Ay, bu ne lan, buralar ne olmuş böyle buralar ya. Burayı lootlamadan da geçmişiz hep. Şunu ha, ananı. Aa, dodge. Orada mıyım lan ben? Ha? Ben orada mıyım oğlum? Of. Abi. Çok kalabalık değiller mi?
Öleceksin mi? Heh. Oğlum bunun onu. Yok ol. Seninle kapışırız. Bağırma ağzını kapat o ağzını. Kapat. Kapat ağzını, kapat ağzını. Yok ol. Yok ol buradan. Abi evet Dünker. Oh. Başka? Oy. Treasure arıyoruz ya. Burada bir yerde. Aha burada bulduk. Vallahi bulduk. Kırmızı mı bura? Hala kırmızı yalnız ha. Hala bir şeyler var burada. Vallahi görüyorsanız söyleyin, ben göremiyorum. Neyse şurayı bir çözelim. Şurayı bir çözelim. Sonra anahtarı vardı bende. Buydu herhalde. Aynen. Aç abi. Bu ne şimdi? Şaka mısın oğlum? Geldik ya işte. Haydi. Ne lan böyle? Puzzle. Hadi chat. Çözüyoruz. O ne lan? Bura kırılabilir duvar mı? Aha. Aynen. Buraya bunu koyduysa biz bunu atarız oraya. Onu avradını. Şimdi ha onu yakacağız buradan, bunu yakacağız oradan. Nasıl yapacağız onu şimdi? Yakacağız yakacağız. Amacım o zaten. Yaratıksın anlatırız da kendine bir saygın olsun. Harbiden o nasıl bir ağız ya. <laughs> Gitti sen de fırçalıysa böyle olmaz o. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Yandı. Tamam. Seni de şuraya doğru itsek. Hiç mermi harcamaya gerek yok. Şöyle yapsak. Tamam mı? Seni de şöyle yapsak. Seni de şöyle yapsak. İkiniz kavuşursunuz. Hadi bakayım. Kavuşun. Olmadı. Olmadı. Niye olmadı? Şöyle yapsam. Böyle yapsam. Hadi kavuşun. Kavuşmadı. Olmadı YouTube. Olmadı chat. Şöyle. Şöyle. Böyle.
Hadi. Şöyle. Koydum mu? Bunu da böyle koydum mu? Ama. Olmuyor. Yanamadı. Hadi yan oğlum. En son sıkacağım ha. Bunların ikisini kavuşturmamız lazım. Doğru diyorsun lan. Hani? Bu ne oğlum? Yok yok. İttireceğiz. İkisini aynı anda ittirmem lazım. O zaman bir açı yakalayayım şöyle. Buradan. Şöyle yapsak. Yok böyle olmadı. Böyle olmadı. Böyle bu. Tam dur tam dur. Olmadı olmadı. Tam dur. Dur. Olmadı olmadı. Yanlış açı. Böyle. Böyle. Hadi. Yan artık. Yok. Burada da bir şey gördüm bu arada. Bunu bağlayayım ben. Hadi oğlum bir yanın artık lan. Yakamıyorum. Aynen. Çaprazlama da yapılabilir. Yani şöyle diyorsun değil mi? Doğru. Chat'ten infomuz güzel geldi. Şöyle koysam. Ben de şöyle. Ama aynı anda yapmam lazım. Aynı anda nasıl yaparız? Koşarak ikisini birden çakabiliriz mesela. Şöyle desem. Şöyle vursam. Şuna şöyle vursam. Yok açı yanlış açı. Açı yanlış. Açı yanlış. Şöyle. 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 Hadi. Yan artık. Yan oğlum. What the fuck that man? Yakamadım lan. Belki de yanlış hissediyorum. Doğru söylüyorsun. Başka bir açı deneyelim. Burada bir şey var mı? Aa, bak. Her şeyin de bir sebebi var. Varmış. Şimdi. Böyle gelsem. Tamam. Böyle. Ben güçlü mü ittiremiyorum acaba? Yani şöyle vursam.
Yok. Yemedi. Yapamadık. Ateş gözümü aldı. <laughs> RTX açmadım bir daha. Sen düşün. Şimdi. Oha. Bayağı dönüyor lan bu. Ben bunu kırsam. <laughs> Buraya götürüp kendim yaksam olmuyor mu? Niye böyle uğraşıyorum ben ya? Beceremedik ya. Fikirler açığım bu arada. Ya sana da mermi harcamak istemiyorum ama şöyle vursak. Şöyle, şöyle vursak. Bir yan artık hadi. Nasıl lan? Karşındakini sık, geri gereken öndekini tıkla. Doğru, mantıklı. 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 Pek istediğim gibi olmadı açıkçası. Şöyle yapalım. Sen it. Sen de it. Yok ya, hemen duruyor. Kafayı yiyeceğim. Ateş et birine ama öndeki değil. Arkadakini ateş et. Zaten onu yapmaya çalışıyordum da buna denk geldi. Bak şimdi. Böyle yapalım. Dur bak. Bak. Bunu arkama alayım. Tamam mı? Bak şimdi arkama alayım ben bunu. Sonra böyle yapalım. Buluşun lan. Yemedi. Tamam, ateş etmeden olmayacak anlaşılan. Yandan mı? Şöyle mi diyor? Ama ben bunu ateş edene kadar bu duruyor. Problem orada. Bir de mermi harcayıp duruyorum şu an. Bence doğru açıdan şu şekilde ittirdim mi olur o ya. De ben yanlış ittiriyorum şu an. Yani bu şekilden bahsediyorum. Ya şu közü alayım şuradan. Götüreyim vereyim. Ne uğraştırıyorsunuz beni ya? Ay vallahi çıldıracağım. Bak kesinlikle bu açıdan olacak.
Ya <laughs> çıldıracağım şimdi. Bana çarpıyor bir de, bir problem var. At dinamiti <laughs> kırt. Harbiden ha. Vur dinamit. <laughs> Lan. Korktum ha. Dinamit atsam yanar mı acaba? <laughs> Hepsi patlıyormuş. Görev iptal. Yok, bunu düzgün ittiremiyorum ben şu an. Olacak, olacak. Hadi. Dönme olduğun yerde oğlum. Şöyle git işte ya. Şöyle. Lan yan artık be. Şöyle yapsam. İşte abi ben buna ateş etmediğim halde buna niye gidiyor? Delireceğim şimdi. Şöyle yapalım. Yok, öyle olmaz. Aynen ittirebilirim. Bakayım. Ya bu kafese doğru ittireyim de bak şimdi. Şöyle yapsam. Bunu şey yapamıyorum. Yetişemiyorum, bu duruyor hemen. Bu böyle olmayacak, etrafa bak. Yok yok, kesin böyle. Yani bu daha demin de puzzle'da böyle yapmıştık çünkü. Ama o kolay yanıyordu. Ulan şimdi şöyle şu açıdan şöyle gelsek. Burada bir yol hız alma yeri de var ha. Olmadı. Haydi delireceğim. Kavuşturamadık. <laughs> Mermiyi ben burada bitireceğim anlaşılan. O kadar stok yaptık ya. Dur bak. Tersini yapalım. Önce onu ittireyim, sonra bunu ittireyim.
Yok. Bu ters olmuyor. Duvara çarpıyor. Hızı kesiliyor. Bunların birbirine yetişince tutuşmuyor ki. Biri altta kalıyor sanki. Farklı açılardan. Bu oraya gitmez. Farklı açılardan ama. Ya şimdi şöyle yapsak. Dur, daha demin oluyordu ya sanki bir tık. Bak şimdi şunu. Bak buradan versem. Tamam mı? Şuradan. Bu gitsin ta oraya. Bu da böyle. Oh be, yaptım vallahi. Tam boşluğa atacakmışız. Oh. Tamam. Kanser. Bu ne? Ben bunun için mi geldim buraya? Bu muydu treasure? İnşallah değerlisindir. Tamam. Treasure aldık. Hadi gidelim. Devam ki. Buranın devam nereye gidiyor lan? Ha, oraya gidemiyor zaten. Bak bura hala kırmızı ha. Var mı fikriniz? Bir şey var mıdır bir yerlerde buralarda? Buralar hala kırmızı. Aynen. Ananı. Az kişiyseniz keserim ha. Aha reis. Kral. Ananı. Ağzını kapat ağzını. Sinek kaçacak. Kapat ağzını. Sinek kaçacak. Ağzını kapat. Aynen aynen. Onu çözdük ya zaten. Gel gel. Tek sen gel. Hı. Kapat ağzını. Kapat o ağzını. Ağzını kapat. Tamam. Hala kırmızı kırmızı şeyler var burada. Bak aklım kalıyor benim. Bakalım buralara ya. Acaba ne var ya? Görmediğimiz ne var? Merak etmiyor musun? Ben çok ediyorum.
Böyle parla. Aha. Mavi oldu mu? Ah mavi oldu. Tamam. Rahatız. Buradakini aldık. Buradan gideceğiz. Yol neredeydi? Ben yolu kaybettim şu an. Buradan. Tamam. Tamam. Bura kırmızı mı hala? Aha. Bir şey parlıyordu lan. Ben mi yanlış gördüm? Bir şey parlıyordu sanki orada. Ya Allah, ne biçim yerler buralar ya. Var mı bir şeyler ya? Ben görmüyorum. Parlayan. Garip gördüğünüz. Neyse ya. Diyorum ben. Vallahi tırstım ben buradan. Hiç hoş bir yer değil burası. Bu nasıl bir ses be? Burada başka bir şey var mı? Ona da bakmadık gerçi adam akıllı ama. Yoktur herhalde diye düşünüyorum yani. E burada ne var? Burada da bir şey yok. Ama kes ya bulamıyorum. Neyse. Allah şükür bulduk. Hangi taşlar lan? Hangi duvardaki taşlar? Bunlardan mı diyor? Allah Allah. Hangi taş? Lan bir şey çıkmaz inşallah buradan ya. Bu içeride yoktur herhalde daha. Ha, bir saat önce. Ama ben anca görüyorum. Ne yapayım? Tamam neyse bakarız ya. Belki bir ara daha döneriz buraya. Çok mühim bir şey yoktur diye düşünüyorum. Varsa hurda murda vardır işte. Derim.
Şimdi bizim tekrar geri dönmemiz lazım. Bu Drink Room'daki de bulamadık mesela. O da yok. He ya vallahi doğru diyorsun. Lootçu olmak böyle bir şey ama. Çöpçüyüz biz. Burada bir şey var mı? Bak burada tertemiz. 10 numara. Ha şimdi bir de lockpick'le açmadığımız bir yer vardı bizim ama neredeydi bilmiyorum. Lockpick'le. Bir tane lockpick buldum ben. Burası. Yani üst kattan Opera Hall'a geçmemiz lazım ki ben onu açayım. Ona gidelim. Kalmasın o. Tamam. O yüzden karıyı atlatıp ama önce tamam. Bak buradakini de bulamadık. Burada da bir şey var. Burayı açmışız. Tamam. Şu burada bir yerde mi lan? Yok. Neyse buluruz illa ki. Hadi gidelim. Ben gidiyorum. Önce şunu satayım bir. <laughs> Anana avradına. Map'i bileceksin. Map önemli.
If it's just looking, window shop away.
<laughs> Şimdi. Crystal Fragment. Bir treasure'lara bakalım. Evet. Bunu sat. Bunu da sat. Bu mu? 1200 müydü? Aa, acaba bu gözü benim bulduğum yüzüğe takıp öyle mi satacaktık lan? Ben erken sattım yüzüğü ha. Neyse bilemezdik ki nereden bileceğiz.
Bits and bobs. I see.
Dün ben bir yüzük sattım da onun vardır bir cacı diye düşünüyordum.
I've procured some new items for you, Mr.
Ama
Winters.
satmış bulundum. Şimdi ne alsak? Tamam mı? Mermimiz var. Allah'a şükür. Şu upgrade'lere bir bakalım. Rifle'ın upgrade'i var. Shotgun'ın mı gücünü arttırsak? Arttırmışım zaten. Tamam. Rifle'ın da o zaman mermi kapasitesini arttıralım.
These hands are more dexterous than one might think.
Aynen. Gerçi ne kadar mermi bulacağız da. Bunu bu parada kalsın. İlerideki duruma göre şey yaparız.
This is all an investment. Thank you for your patronage.
Tamam. Şimdi bulduklarımızdan da bir rifle mermisi craftlayalım. Bir tane şundan yap.
10 numara. Tamam. Aa dur, rifle'ı şeye koymam lazım benim. Shortcut'a. Evet. Şuna koy işte. Heh. Tamam. 6 mermi 10 numara. Abi ben kaçıyorum. İyi yayınlar size. Oo, Eylül daha yeni başladık ya. Görüşürüz. Dikkat kendine. Yine bekleriz. Hemen kaydımızı alalım. Evet. Devam. Şimdi benim Opera Hall'e bir şekilde ulaşmam lazım. Buradan mı? Buradan mı? Bir çıkalım bakalım. Buralarda geziniyorsun. Buradan mı gidiliyor? Opera nerede opera? Soldan. Buradan. Oo. Bura kilitliymiş ya la. Ben nasıl geçeceğim oraya? Onun avradını. Okumuzda boncuk arıyoruz işte biz de. Bura nere lan? Dressing room. No pleasure. Ananı avradı. Ödüm bokuma karıştı. Burada ne varmış lan? Burada da bulamamışız bir şey. Gelme gelme, ben yokum, gelme. Gelme gelme. Ha. Bura nereye gidiyor ya? Armory'e gidiyormuş. Lan bir git. İşim gücüm var, seninle uğraşacağım ya. Şşş. Oy. Arkasında mı lan bunun? Tamam, kurtulduk. Buradaki ne acaba ya? Bunu da bulamadık. Neyse. Ben gidiyorum. Buradan çıkayım.
Tamam, daha fazla. Ya beni sal oğlum. Aynen. Hayır gelme. Gelme istemiyorum. Gelme abi git ya. Git ya. Git. Git. Allah'ını seviyorsan git. Git. Saklandım, gelme. Ne dekor ne dekor ya. Değil mi? Vallahi git. Oh. Onunu. Dur. Ya. Onunu. Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Nefeslen. Nefeslen. Oh. YouTube. Bu bölümlük bu kadar. Treasure aldık en azından. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Canlı yayında devam ediyoruz. Chat siz benlesiniz. Okey.